Efendim merhabalar.
Merhabalar.
Öncelikle sizi tanıyabilir miyiz?
Ben e, Orhan Elektronik e, firmasında, e, bu arada Orhan Elektronik firması kırkıncı yılında şu anda hizmet vermekteyim. İş yeri sahibiyiz kendimiz. Kırşehir Arkan'da hizmet vermekten gurur duyuyoruz bu arada.
Efendim yeni nesil televizyonlarda en çok hangi özellikler aranıyor?
Evet, e, tabii günümüzün teknolojisi çağı olduğu gibi televizyonlar da her geçen gün kendisini daha çok geliştirmekte. E, şu anda en çok televizyonlarda tercih edilen özellik smart özelliğidir. E, bilmeyenler için açıklama gereği duyayım. Smart dediğimiz olay televizyonun bir bilgisayar vazifesi görüp de internete girmesi, örnek veriyorum YouTube'a girmesi veya bir Google e, tarayıcını açması gibi özelliklerini sağlamasıdır. Hatta bu pandemi sürecinde smart televizyonlara daha aşırı bir talep oluştu. Bunun en büyük nedenlerinden bir tanesi de e, malum e, pandemiden dolayı çocuklar eğitim alamadığı için E B A T V'nin ve E B A'nın e, internet üzerinden online yayın yaptığı sırada bizim smart televizyonlar imdada yetişti. Smart televizyonlarımızdaki e, en büyük özelliklerden bir tanesi de e, ailedeki her bireye hizmet verebilme imkanı olması. Örneğin e, istediği gibi e, tarayıcıya engelleme koyabiliyor bir veli. Yani istediği gibi çocuğun internete istediği yere girmesini sağlıyor, giremeyeceği imkanını sağlıyor. E, icabında çocukların eğitimini tamamlaması için de çok güzel bir gereç oldu. Tabii şöyle bir durum daha var. E, müşterilerimizde en çok sorulan sorulardan bir tanesi en son çıkan bu mu? Teknolojide en son çıkan bu mu diye bir şey yok efendim. Tamamen özellikler ve işlemcisi televizyonlarda her zaman üst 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 geliştiriliyor.
Sürekli gelişmek.
Tabii mesela şu anda biz diyoruz ki ya L E D'de smart var, şöyle gelişti böyle gelişti diyoruz ama e, çağımız artık holograma dönüşmeye başladı.
Yani teknolojiyi takip etmek zor mu?
Tabii teknoloji takip etmek imkansız. Şu anda bizim gördüğümüz belki teknoloji on yıl önceki çıkan teknoloji bile diyebilirim size. Ama e, tabii pazar payı oluşturmak için teknolojiyi bize az az getiriyorlar. Öyle düşünün yani. Her şey sırasıyla. Mesela aldığınız bir televizyonu, oh ya bak en son bu, belki yani iyi bir televizyon için yedi bin lirayla on bin T L arası para ödediniz, tamam. Aradan üç yıl geçiyor, o bile demode oluyor yani. Neden? İşte e, yetkili firma işte güncelleme sürümünü vermiyor. E, yeni bir uygulama çıkıyor, o uygulamayı televizyonun kendisi desteklemiyor. Bu sefer ne oluyor? Vatandaşın hevesi kursağında kalıyor. O yüzden sevgili müşterilerimize şunu belirteyim ki, ya en sonunu aldım, en pahalısını aldım, en iyisini aldım. Fazla da sevinmeyin çünkü belli, hepsinin belli bir süre, süreci oluyor. Onun için de fazla da bunun için bütçenizi yarmanıza gerek yok. Anlık olarak hangi ihtiyacınıza gereksinim duyuyorsanız. Örneğin ben şu müşterime en çok bunu tarif ediyorum. Müşterim altmış beş yaşında. Zaten internetten bir işi yok. Aman diyor yeğenim diyor smart olsun diyor. Amcacığım smart ne olduğunu biliyor musun? Daha iyi gösteriyormuş diyor. Hayır. Smart'ın özelliği sadece internete girebilme özelliği. Halbuki altmış beş yaşındaki amcama normal uyduru bir televizyon versek zaten onun işini görecek. Hani ekstra bunun için altı yedi bin lira kendi bütçesini delmesine zaten gerek yok. Onun için e, sevgili hemşerilerimize şunu öneriyorum. İhtiyacınız olan elektronik sisteme yönelin. İhtiyacınız olmayan elektronik sistemine talepte bulunmayın. Boş yere bütçenizi yarmayın.
Mesela ihtiyacınız ne? seksen iki ekran. Gidip de yüz iki ekran almayın. Kendi idealinizde ne varsa onu yapın. İşte filanca bana önerdi, ben gideceğim onu alacağım. Hayır, o şekilde yapmayın. Kendi zevk, göz zevkinize kim hangi görüntüyü daha iyi sağlıyorsa o televizyonu tercih edin. Bir de aldığınız firmanın kesinlikle, örneğin bizim yetki belgelerimiz var şu anda, hani reklama girmemesi için göstermiyorum. Kesinlikle sattığı ürünün arkasında durmasına önem gösterin. Çünkü yapacak bir şey yok denildiği an siz de bir şey yapamıyorsunuz. Evet, tüketici hakem heyeti var ama tüketici hakem heyeti diyor ki onu fabrikasına göndereceksin sen diyor. Bu sefer işi tüketiciye yıkıyor. Onun için tercih ettiğiniz markada özellikle güvendiğiniz yerden de alın. Kendi göz zevkinize, kendi ihtiyaçlarınıza uygun teknolojik ürünler seçin. Onun bunun demesiyle ürün seçmeyin. Tamamen kendi zevkinize göre hareket edin.